Kuvvet enerji ilişkisini inceleyeceğiz. Şimdi yatay bir yolda durgun halde bir cisim olsun. Buna yatay bir kuvvet uygulansın. Yapılan işin F çarpı X olduğunu biliyoruz. Sürtünmesiz bir ortam kabul edelim burayı. Cisim bu yol sonunda belli bir enerji kazanacaktır. Bu kazandığı enerji burada kinetik enerjidir. Enerji değişimi kazan yapılacaktır. Kazandığı enerji kinetik enerjidir. Yani F X burada açarsak bir bölü iki M V karedir. Peki eğer bir cisim durgun değilse, kuvvet uygulanmışsa ve burada da V iki hızını kazanmışsa, yani V birden V iki hızına geçmişse, yine burada yapılan iş enerji değişimi kadardır. Şimdi bunun ilk enerjisi var. İlk enerjisi, ilk kinetik enerji. E bir diyebiliriz buna. Üzerine iş yapılmış ve cisim son kinetik enerjiye erişmiş. O zaman bir bölü iki M V birin karesinin üzerine F X'lik iş yapıldığı zaman bu cisim bir bölü iki M çarpı V ikinin karesi kadar enerji kazanmıştır diyebiliriz. Ya da cisim şöyle olsun. Kuvvet X yolu boyunca uygulansın. Yapılan işi bulalım. Eğer X yolu sonunda cisim belli bir hızla kazanmışsa, ilk baştaki enerjisi, cismin ilk baştaki enerjisi sıfır. İlk enerjisi sıfır kabul edilebilir. Yani buradaki potansiyel enerjisini önemsiz kabul ediyoruz. Yere e, yüksekliği sıfır alıyoruz. İlk enerjisi sıfırken üzerine iş yapılmış. Yapılan iş F çarpı X ve bu cisim bu iş sonunda kinetik enerji artı potansiyel enerji kazanmış. İşte onun için iş yapmak cisme enerji aktarmaktır. Bu enerji potansiyel enerji olabilir, kinetik enerji olabilir, kinetik ve potansiyel enerjinin ikisi de olabilir. O zaman burada yapılan iş bir bölü iki m çarpı v kare artı mgh diyebiliriz. Şöyle de olabilir. Mesela cisim belli bir yüksekliktedir. Belli bir hızı vardır. Kuvvet uygulanmıştır. Ve daha fazla bir hıza erişmiştir.
O zaman da diyeceğiz ki mevcut enerjisinin üzerine iş yapılarak enerjisi artırılmıştır. Bu cismin başlangıç anındaki enerjisi kinetik enerji, potansiyel enerji ve bu kuvvet uygulandıktan sonra F X kadar da iş yapılmış, yani enerji kazanmış. Mevcut enerjinin üzerine iş yapıldığı zaman enerjisi artar ve son enerjiye kavuşmuş olur. Son enerjisi nedir bunun? Yere ulaştığı için kinetik enerji iki. O zaman başlangıçta bir bölü iki M V birin karesi varken, M G H varken üzerine iş yapıldı ve cisim son durumda bir bölü iki M V ikinin karesi kadar enerji kazanmış oldu. İlerleyelim buradan. Mesela bir örnek çözelim. Diyelim ki durgun halde bir cisim olsun ve iki kilogram olsun. yirmi beş Newton'luk bir kuvvet iki metre boyunca uygulansın ve L noktasında cismin hızını bulalım. Durgun haldeki cisimdi bu. Şimdi durgun haldeki cisme iş yaptığımız zaman bu cisim yatay yol boyunca hızlanacağından belli bir enerji kazanacak. Bu enerji potansiyel enerji değil. Bu enerji kinetik enerji. Çünkü yerden yükselmemiş. Cismin kazanacağı enerjiye biz burada kinetik enerji diyeceğiz. Yapılan iş F çarpı X. Kazanacağı enerji bir bölü iki M V karedir. Kuvvet yirmi beş. iki metre boyunca uygulanmış. bir bölü iki M çarpı V kare demişiz. Burada V kare eşittir elli olduğundan demek ki cismin iki metre sonunda kazanacağı hız beş kök iki metre bölü saniyedir. Şimdi buna ek olarak şu kısmı da sorabiliriz. Cisim K L arasını kaç saniyede alır? Cisim K L arasını kaç saniyede alır? Yani K'dan L'ye ulaşma süresi nedir? bir bölü iki M V kare, hani bir bölü iki A T kareden de yapabiliriz ama şöyle de yapabiliriz. Diyeceğiz ki X yolunu ortalama hızla T sürede alacak. Maksat burada daha fazla yöntem öğrenmek. iki metrelik yolu ortalama hızı şudur. Sıfırdan beş kök ikiye çıkmış. Cismin hızı sıfırdı. Sıfırdan beş kök ikiye çıkarsa ortalama hızı beş kök iki bölü iki olur. Çarpı T diyeceğiz. O zaman dört bölü beş kök iki de bunun hareket süresidir. Hızı bulduktan sonra ortalama hızla da yapabilirsiniz. Örnek.
Yine şöyle diyelim. Mesela cisme kuvvet uygulansın. elli Newton büyüklüğünde olsun. iki kilogram. Cismin bir metre yükseklikteki hızını bulalım. Yani cismin L noktasındaki hızı kaç metre bölü saniyedir? Durgun halde bir cisim. Cismin başlangıçta hızı yok. Potansiyeli sıfır. İş yapılacak ve yapılan iş de cisim için hem potansiyel enerji hem de kinetik enerji olacak. Yapılan işi F çarpı X yazdık. Potansiyel enerji M G H, kinetik enerji bir bölü iki M V kare. F X yazalım. F dediğimiz değer elli. Şimdi şurayı unutmuşum. Bunu da vereyim. iki metrelik yol boyunca uygulanmış. Kazandığı enerji M G H, kütle iki, G on, yükseklik bir. Hızı bulmak istiyorum. bir bölü iki M çarpı V kare. yüz eşittir yirmi artı ikiler gideceği için V kare. seksen eşittir V kare olur. Buradan V eşittir on altı çarpı beş olduğundan dört kök beş olur. Şimdi buradan süreyi yine bulabiliriz. Ek olarak süreyi bulayım. X eşittir ortalama hız çarpı süre diyeyim. iki metrelik yolu dört sıfırdan dört kök beşe çıktığı için ortalama hızı iki kök beş olur. T sürede alır. O zaman T eşittir bir bölü kök beş saniyede de gelmiş olur. Yani e, enerjiyle de yine süre soruları çözülebilir mantığı var burada. Onu öğretmeye çalıştım. Örnek mesela yine bir metre yükseklikte bir cisim olsun. Burası iki metre olsun. iki kilogram diyelim. F kuvveti yirmi Newton olsun. Durgun haldeki cismin L noktasındaki hızını bulalım. K noktasındaki durgun, durgun cisme K L arasında F kuvveti uygulanıyor. Cismin L noktasındaki hızını bulalım. Şimdi başlangıçta cismin bir enerjisi var. O enerji potansiyel enerji. M G H. Kinetiği yok, durgun halde. Bunun üzerine iş yapılmış. Haliyle cismin son enerjisi L noktasındaki enerjisi kinetik enerji olmuş. O da bir bölü iki M V karedir. Kütlesi iki, G on, yüksekliği bir aldım. Kuvvet yirmi çarpı iki, bir bölü iki, iki çarpı V kare dedim. Buradan yirmi gelir. kırk bu kısımdan V kare diyeceğiz. O zaman V eşittir kök altmış, yani dört çarpı on beş dersek dört kök on beş alınabilir. Yine K L arasındaki hızı da, yani süreyi de bulmaya çalışalım. Diyelim ki K L yolunu ortalama hızla T sürede almış. K L yolu iki metre. Hızı sıfırdan iki kök on beşe çıktığı için bunun ortalama hızı bunların toplamının ikiye bölümü. Yazayım yine de ben sıfır, iki kök on beş bölü iki çarpı T dedik. İkiler gideceği için T eşittir iki bölü kök on beş saniyede bunun süresi olur. Şöyle diyelim. Cisim belli bir yükseklikte ve hızı olsun. Sonra kuvvet uygulayalım. Diyelim ki bir metre yükseklikteyken yine iki kilogramlık bir cisim olsun. Burası iki metre olsun. K diyelim, L diyelim, M diyelim. iki metre de bura olsun. Şimdi cismin hızı da üç metre bölü saniye olsun. Ve kuvvet uygulayalım. Bu kuvvet yirmi Newton olsun. Şöyle de bir ifade olsun. Şekildeki cismin hızı üç metre bölü saniye iken K noktasından M noktasına kadar yola paralel bir kuvvet uygulanmıştır. Yola paralel bir kuvvet uygulanmıştır. Cismin M noktasındaki hızını bulalım. Cismin M noktasındaki hızı. Şimdi başlangıçta cismin bir kinetik enerjisi var. Başlangıçta potansiyel enerjisi de var. Bunun üzerine iş yapılmış. Bir K L arasında iş yapılmış. Sonra kuvvet yola paralel olduğundan bir de aynı kuvvet X L M arasında iş yapmış ve bu toplam enerji M noktasında kinetik enerjiye dönüşmüş. Ona M noktasındaki hızın karesi diyelim. Böyle bir denklem. Denklem yazmayı bilirseniz gerisi kolay gelir. bir bölü iki kütlesi iki, hızın karesi, ilk hızın karesi üç olduğundan dokuz, kütlesi iki idi, M, G, H, H bir metre. Kuvvet dediğimiz yirmi idi. iki metre boyunca uygulandı. Sonra yine yatay yola geldiğinde yirmilik bir kuvvet yine iki metre boyunca uygulandı. bir bölü iki M çarpı V M'nin karesi. dokuz joule burada, yirmi joule burada, kırk joule burada, kırk joule burada, V M'nin karesi. V M'nin karesi eşittir buradan kırk, seksen, yüz, yüz dokuz. Yani V M eşittir metre bölü saniye. Kök yüz dokuz metre bölü saniye yazılabilir.
Şimdi demek ki şu sonucu çıkarabiliyoruz. İş enerji değişimine sebep, sebebiyet veriyor. Yani iş yaptığınızda cismin enerjisi değişecek. İş kuvvet çarpı yol. O da enerji değişimi. Peki buradan nereye varacağız? Diyeceğiz ki eğer kuvvet yol grafikleri varsa, kuvvet yol grafiği, kuvvet yer değiştirme grafiği, bu grafiğin altında kalan alan enerji değişimini yani işi verir. Bu tabi şöyle de olabilir. Mesela şuradadır ve şöyledir. Burası F olsun. Burası eksi iki F olsun. X iki x olsun. Kuvvet yol grafiği. Önce Fx kadar enerji kazanmış diyeceğiz. Sonra da iki Fx kadar enerji kazanmış. Yani iki Fx kadar enerji kaybetmiş. Bunun enerji değişimi önce Fx sonra eksi iki Fx, o da eşittir eksi Fx. Enerjide eksi değeri alınmaz. Yani bunun son enerjisi Fx gibi. Kuvvet yol grafiklerinin alanı bize enerji değişimini verir. Şimdi örnek çözelim de daha anlaşılır bir hale gelsin durum. Mesela şöyle olsun. bir metre, iki metre, üç, dört, beş olsun. Kuvvet yol grafiği yirmi, burası eksi yirmi olsun. Durgun halde, yatay halde, e, durgun halde yatay bir yolda bulunan cisme uygulanan kuvvetin e, yola bağlı grafiği şekildeki verilmiştir. Buna göre cismin beşinci metredeki enerjisi kaç jüldür? Kuvvet de Newton'dur. Şimdi grafiğin altında kalan alan yapılan işi verir. Yapılan işte cismin kazandığı enerji kadardır ya da kaybettiği enerji kadardır. Bu arada da yirmi olacak. yirmi çarpı birden sonra on, sonra eksi on, sonra eksi yirmi. Demek ki bu cisim üzerinde yirmi, yirmi, on, eksi on, eksi yirmilik iş yapılmış. Yani bu cisim bu kadar enerji kazanmış.
O zaman cismin son durumda kazandığı enerji kırk, elli, bunlar gitti. Yine kırk kaldı. Bir yirmi daha gidince burada yirmi joule kazanmış oldu. Son durumda cismin kinetik enerjisi yirmi joule'dur. Kütlesi verilirse hızı da bulunabilirdi burada. Şimdi cismin, yani cisme yapılan iş, cisme aktarılan enerji nasıl enerji değişimine eşitse kuvvet yol grafiği enerji diyebiliyorsak, o zaman cisim üzerindeki net kuvvet de diyebiliriz, kuvvet de diyebiliriz. Yani enerji yol grafiklerinin eğimi bize kuvveti verir. Ne demektir bu? Eğer yatay bir yolda bir cisim duruyorsa ve buna yatay bir kuvvet uygulanmışsa cismin kazandığı enerji yola bağlı grafiği şekildeki gibi ise buradaki cisim üzerindeki kuvveti analiz edebiliriz. Mesela sabit mi, artan mı, sıfır mı gibi. Birinci aralıkta bir yolda cisme kuvvet uyguluyor. Enerjisi düzgün bir şekilde artıyor. Şimdi buradaki kuvvet mesela sorulmuş, sınavlarda da soruldu bu. Buradaki kuvvet sabit mi, artan mı, azalar mı gibi şeklinde. Enerji yol grafiklerinin eğimi cismin üzerindeki e, kuvveti vereceğinden dolayı, net kuvveti vereceğinden dolayı doğrunun eğimi burada sabit olduğundan birinci aralıktaki cisim üzerindeki net kuvvet sabit diyeceğiz. Değerini şimdilik bilmiyoruz çünkü şuradaki sayılar belli değil. İkinci aralıkta cismin enerjisinde bir değişim yok. Demek ki iş yapılmıyor. İş yapılmıyorsa kuvvet sıfırdır demektir. Ya da enerjinin eğimi sıfır olduğundan dolayı buradaki net kuvvet, yani enerji yol grafiğinin eğimi sıfır olduğundan dolayı net kuvvet sıfır alınır. Demek ki burada net kuvvetin değeri sıfır olduğu anlaşılır. Mesela şöyle diyebiliriz. Yatay bir yolda durgun halde bulunan bir cisme kuvvet uygulandığında bu cismin enerji yol grafiği şekildeki gibi oluyor. Birinci ve ikinci aralıkta birinci ve ikinci aralıkta cisim üzerindeki net kuvveti bulun. Birinci aralık bura olsun, ikinci aralık bura olsun. Şimdi daha önce de demiştik. Yapılan iş enerji değişimiydi. Kuvvet çarpı yol enerji değişimi. O zaman kuvvet, yani cisim üzerindeki net kuvvet delta E bölü X diyecektik. Birinci aralık için Cisim üzerindeki net kuvvet yüzlük bir enerji on metre boyunca değiştiği için on Newton diyeceğiz. İkinci durumda enerji değişimi sıfır. Hep yüzde kalmış. İlk ve son yüz olduğu için sıfır. on metre uygulandığı için bu kuvvetin büyüklüğü sıfır Newton olur. Şimdi eğer cisme uygulanan kuvvet açılı bir şekilde verilmiş. Orada da yol diyelim, yatay diyelim. Cisim yatayda yol alıyorsa, yani düşeyde yol almıyorsa, buradaki X bileşeni iş yapacaktır kuvvetin. Bu bileşen de açıya değen kuvvetin bileşeni F çarpı komşusu olduğundan cos alfa yazılıyordu. Açıya değmeyen F çarpı sin alfa yazılıyordu. Şimdi burada iş yapan kuvvet F çarpı cos alfa çarpı x'tir. Bileşenlerini ayırma metoduyla birkaç tane soru çözeceğim size. Diyelim ki F kuvveti yirmi beş Newton ve burası da otuz yedi derece olsun. iki kilogramlık bir cisim. Hatta buna beş kilogram verelim ki on diyelim ki cisim düşeyde yol almasın, yükselmesin yani. Durgun haldeki cisme burada şunu da belirtelim. Durgun haldeki cisme iki saniye boyunca kuvvet uygulanıyor. Bu defa yolu değil de süreyi vereyim. Kuvvet uygulanıyor. K L arasında yapılan işi soralım. K L arasındaki yapılan iş. Yapılan iş nedir? Yine burada sin otuz yedi sıfır altı, cos otuz yedi sıfır sekiz sorularda verilir. Biz bunu bileşenlerine ayıralım. Bu bileşen F çarpı cos otuz yedi. yirmi beş çarpı cos otuz yedi değeri sıfır sekiz olduğundan yirmi Newton. Şimdi burada yirmi Newton'luk kuvvet on kilogramlık cismi çekecek ve iki saniye uygulanmış. E, yapılan işi bulmam için yolu bulmam gerekiyor. Yani cisim iki saniyede kaç metre yol aldı? Bunu bağıntıyla çözmek istiyorum. Kuvvet yirmi Newton. Alınan yolu da bir bölü iki A çarpı T kareden bulacağız. Onun için böyle bağıntıyla çözeyim dedim.
Hatta şöyle şurada F olsun. Daha iyi görünsün. F dediğimiz değer yirmiymiş. İvme dediğimiz değer cismin üzerindeki net kuvvet yirmi Newton. Şuradaki yirmi Newton'u alacağız. Kütle değeri de bunu alacağız. Kuvveti yirmi aldık. Kütle on. Süre soruda verilmiş. iki saniye denilmiş. ikinin karesi alınacak. O zaman yapılan iş yirmi çarpı şu parantez içerisinde seksen bölü yirmi diyeceğiz. Yapılan iş eşittir seksen joule diyeceğiz. Yine şöyle bir örnek verelim. Hatta böyle biraz eski konuların tekrarı gibi de olsun. iki kilogram diyelim. üç kilogram diyelim. Sistem serbest bırakılsın. iki saniyede ipteki şöyle diyelim. İpteki gerilme kuvvetinin kuvvetinin iki saniyede iki kilogram kütleli cisim üzerinde yaptığı iş nedir? Cisim üzerinde yaptığı iş kaç jüldür? Kaç jüldür? Burada da yine ip gerilmesini bulacağız. Alınan yolu bulacağız. Böyle uzun bir çözüm olacak. Şimdi öncelikle bu sistemde ip gerilmesini bulmam gerekiyor. İp gerilmesi şöyle bulunur. Bu sistem sürtünmesiz bir sistem vermişiz böyle. otuz Newton cismi harekete geçiriyor. Cismin ağırlığından dolayı otuz Newton harekete geçiriyor. Sürtünme olmadığı için bu sistemde otuz Newton'u engelleyen bir kuvvet bulunmamaktadır. İp gerilmeleri alınmaz. Çünkü ip gerilmesi üç kilogramlık cismi hareketini engellerken iki kilogramlık cismi de hareket ettirdiği için bu ip gerilmeleri toplam kuvvetlerde yazılmaz. İvmeyi bulayım. F net eşittir M çarpı A yazdık. otuz Newton'luk kuvvet iki ve üç kilogramı hareket ettirdiğinden ivme değeri altı çıkar. İp gerilmesini şuradan bulabiliriz. T ip gerilmesi M çarpı A diyorduk. İp gerilmesi iki kilogramlık kütle üzerinde altılık bir ivme olduğundan on iki Newton diyebiliriz. Şimdi yapılan işi bulacağız. İp gerilmesinden dolayı x kadar yol almıştı bu. Sürede verilmiş. İp gerilmesini on iki buldum. Alınan yol bir bölü iki A T kareydi.
İvme değerini bulmuştuk. Sistemin ivmesine eşittir zaten. Şuradaki altılık bir değer olur. Altılık değeri alacağız. Sürede verilmiş iki saniyenin karesi dört olur. O zaman burada yapılan iş, şunları sadeleştirirsek üç olur. on iki çarpı on ikiden yüz kırk dört joule olur. Yine kuvvetin yaptığı işle ilgili bir örnek daha çözelim. Diyelim ki şöyle durgun halde bir cisim olsun. F kuvveti yirmi Newton, bir kilogramlık cisim. Şurası on metre olsun. Kuvvet K L arasında uygulanıp kaldırılıyor. Cismin M noktasındaki hızını bulalım. Kuvvet K L arasında uygulanıp kaldırılıyor. Hani, e, sistemden uzaklaştırılıyor. Sıfır, sıfır kabul ediliyor. Yalnızca K L arasında uygulanıyor. Buna göre cismin M noktasındaki hızını bulacağız. M noktasındaki hızı kaçtır? Kaç metre bölü saniyedir? Sürtünme yok. G'yi on alacağız. Onları verdim. Şimdi yine burada başlangıçta cismin bir enerjisi yok. Cisim üzerinde iş yapılmış. Bu yapılan iş cisme aktarılan enerjidir. Cismin enerji değişimidir diyeceğiz. Yapılan iş F çarpı X. Bu kadar enerji aktarmışız cisme. F çarpı X kadar. Şimdi son duruma bakacaksınız. Son durumda cismin kazandığı enerjiler nelerdir? Bu enerji nelere dönüşmüş gibi. Son durumda bir potansiyel enerjisi var. Bir de kinetik enerjisi var. Kuvvet yirmi idi. on metre boyunca uygulanmış. beş metre yükseklikteyken cismin potansiyel enerjisi M G H. Kinetik enerjisi bir bölü iki M çarpı V kare. iki yüz eşittir elli V kare bölü iki. Buradan yüz elli eşittir V kare bölü iki olur. V eşittir kök üç yüz gelir. Yani buradaki değer on kök üç metre bölü saniye olur.